Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle bir video çekmiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz okullar açılıyor. Ve artık arkadaşlar günde sadece bir ya da iki video atabilirim. Evet arkadaşlar, bir ya da iki, o da öyle e, altıdan sonra atabilirim arkadaşlar. Başka bir şey yok. Biliyorsunuz e, bazılarımız çok istiyor ama YouTuber'lar için çok da iyi bir şey değil. Çünkü video maalesef az gelmeye başlıyor ve aboneler de e, azalmaya başlıyor arkadaşlar. Abone alınmama e, abone artık bazen alınıyor. Ve arkadaşlar e, bugünlük bu kadar. Artık nasıl video çektiysem öyle ee, kısmetmiş işte. İşte. Ve arkadaşlar bu bilgilendirmenin sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.